Merhabalar, ben plastik cerrahi uzmanı Baykurt Özbey. Kısaca saç ekimi hakkında bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Günümüzde plastik cerrahinin geliştirdiği teknikler sayesinde artık saç kaybı için daha estetik ve doğal sonuçlar elde edebiliyoruz. Saç ekimi düşünen kişiler öncelikle bir plastik cerrahiye muayene olmalarında fayda vardır. Saç ekimi işlemi mutlaka bir hastanede yapılmalıdır. Kısaca ameliyat hakkında da bilgi verecek olursam, lokal anestezi veya sedasyonun lokal anestezi altında yapılır. Ortalama yaklaşık 6 saat sürer işlem. İşlemden sonra hasta evine gider. Günlük hayatına normal koşullarda devam eder. Ameliyat sonrası bakımlar için de hastaneye kontrole gelir. Nakledilen saçlar dökülmeye dirençli olduğu için ileriki dönemde saç dökülmesi yaşanmaz. Yani ekilen saçlar dökülmez. Son olarak vurgulamak istediğim nokta şu: saç ekimi mutlaka hastanede yapılmalıdır. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü saç ekimi sonuçta bir ameliyattır. Ameliyathane şartları sağlanmış bir ortamda ve oluşabilecek herhangi bir tıbbi olumsuzluğa karşı gerekli tıbbi müdahalenin yapılabildiği bir merkezde yapılmalıdır. Bu sağlığınız için son derece önemlidir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.